Evet sevgili öğrenciler, 6. sınıf 2. dönem 2. yazılı sorularıyla karşınızdayız. İlk bölümde eksik bırakılan cümleler var. Yukarıdaki uygun kelimelerle doldurulması istenmiş. Hemen başlayalım. Kişinin yanında söylendiğinde hoşlanmayacağı şeyleri arkasından konuşmaya gıybet denir. İkinci cümlemiz, bir kimsenin kusurlu veya eksik yönlerini küçümseyerek söz, işaret ve yazı ile eğlence konusu yapmaya alay denir. Bazen çamur at izi kalsın şeklinde çok basitmiş gibi görünen, dinimize göre ise çok büyük günah sayılan bir insanın söylemediği sözü söyledi, yapmadığı şeyi yaptı demeye ise iftira denir. Başkalarını aldatmak amacıyla ve gerçeğe aykırı olarak söylenen söze yalan denir. Genelde düşmanlık, kibir, açgözlülük, önde olma ve büyüklenme gibi duygularla başkasını kıskanmaya ve çekememeye ise haset diyoruz. İkinci bölümde doğru yanlış cümleleri var. Kavramların doğru ve yanlış olup olmadığına göre altına işaret koymamız istenmiş. İnanç ve ibadet Kur'an-ı Kerim'in temel konularındandır. Doğru. İslam tarihinde Mekke'de Medine'ye hicret eden Müslümanlara sahabe denir. Yanlış. Muhacir denir olacaktı. Hazreti Peygamber'in hem amcası hem de süt kardeşi Hazreti Hamza'dır. Doğru. Kıskançlık ve iftira başarıyı artırır. Yanlış. İslam dininin temel kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Doğru. Üçüncü sorumuzda soru işaretiyle belirtilen yere hangi kelimenin gelmesi gerektiğini bize sormuş. İnsanlara karşı aşağılayıcı davranışlar sergilenmesidir. Kişinin kendini üstün görerek başkalarını küçümsemesidir. Türkçemizde bu kavramın karşılığı olarak büyüklenme, böbürlenme gibi ifadeler kullanılır. Burada bahsedilen, istenilen kavram D şıkkında bulunan kibir olacak. Dördüncü sorumuzda Kur'an-ı Kerim'in ana konuları sorulmuş. İnanç, ibadet, ahlak ve kıssalar Kur'an-ı Kerim'de yer alan başlıca konular. Üçüncü ve son bölümde çoktan seçmeli sorular var. İslamiyet'in Türkler arasında yayılmasında aşağıdaki ünlü isimlerden hangisinin etkisi söz edilemez diyor. Hacı Bektaş Veli, Ahi Evran, İmam Maturidi, bunlar İslamiyet'in gelişmesinde katkı sağlayan Müslümanların, Türklerin Müslüman olmasında önemli kişiler arasındadır. Ama Mehmet Akif Ersoy milli şairimiz, böyle bir şey söylemek çok da doğru değil.
Aşağıdakilerden hangisi dürüst insana yakışan bir davranıştır? Verdiği sözde durmak, yalan söylemek, emanete ihanet etmek, hile yapmak. Zaten okuduğumuz zaman B, C ve D'de olumsuz şeyler var ama verdiği sözde durmak hem insana hem Müslümana yakışan bir davranış. Yedinci sorumuz, yukarıdakilerden kaç tanesi Kur'an ahlakına uygun davranışlardır diye sormuş. Anne babaya iyi davranmak, komşuya iyilik etmek, muhtaca yardım etmek doğru ve güzel davranışlar. Yani 3 tane C şıkkında bulunan 3 doğru ifade. 8. sorumuz, ibadetle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye soruyor. İbadet, menfaat, gösteriş ve benzeri için değil, Allah rızası için yapılmalıdır. Doğru. Sadece Allah'a ibadet edilir. Ondan başka ibadete layık varlık yoktur. Doğru. İman ile ibadet arasında sıkı bağ vardır. İbadet imanın gereği ve sonucudur. Bu da doğru. İbadet hayatın ilerleyen dönemlerinde yaşlanınca yapılmalıdır. Yanlış. 8. sorunun cevabı D şıkkı. 9. Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimiz için söylenemez diyor. Her zaman doğruyu söylerdi. Doğru. Kötülüklere ses çıkarmazdı. Bu söylenemez. 9. sorumuzun cevabı B şıkkı olacak. 10. Ehli Beyt ne demektir? Peygamberimizin yakın arkadaşlarıdır. Peygamberimizin ev halkı, aile fertleridir. Peygamberimize ilk inananlardır. Peygamberimize sohbet etmiş Müslümanlardır. Doğru cevabımız B şıkkı. Ev halkı, aile fertlerine verilen isim. 11. Aşağıdakilerden hangisi ilk Müslümanlardan değildir? Hazreti Hatice, Zeyd bin Harise, Hazreti Ali ve Hazreti Ebu Bekir ilk Müslüman olan 4 kişidir ama Ebu Leheb bu isimler içinde bulunmuyor. Aşağıdaki davranışların hangisinde bir eşleştirme hatası yapılmıştır? Münafıkla iki yüzlü eş anlamlı, dedikoduyla gıybet eş anlamlı, gıpta ile imrenmek eş anlamlı, kibir ve tevazu birbirinin zıttı olan şeyler. 12. sorumuz A şıkkı olacak. 13. İslam tarihinde hüzün yılı kavramı neye karşılık gelmektedir? Hüzün yılı Peygamberimizin sevgili eşi Hazreti Hatice ile onu en zor dönemlerde koruyan amcası Ebu Talib'in vefat ettiği yıla verilir. Yani doğru şıkkımız B şıkkı. Son sorumuz sevgili gençler, Kur'an-ı Kerim'in indirilişinin asıl amacı nedir? Okuyup anlamak ve ona uymak için. 14 Denizli. Hepinize şimdiden başarılar dilerim.